İzmir'e gideceğiz şimdi maalesef İzmir'de susuz günler kapıda İzmir'de tahtalı barajına takviye su verilmezse 15 Ekim'den sonra tam gün su kesintileri başlayacak detayları alacağız şimdi ekip arkadaşımız Sefer Ayçe çok uzun süredir bu başlığa dair yayınlarını yapıyor uyarılarını da gerçekleştiriyor şimdi de yine çok özel bir yayın gerçekleştirecek yanında çok kıymetli bir konu olacak bir uyarı yayını niteliğinde aslında Sefer ve konuğuna sözü hemen bırakalım. Teşekkür ederim Aktun Çok güzel bir şey değindin. Biz bu uyarıları yıllardır yapıyoruz. Su bitecek, kalmayacak, tehlike çanları çalacak İzmir için. Ama ne yazık ki dinlenmedi. Yetkililer ve etkiler buna kulak tıkadılar. Ama işte Tahtalı Barajı'nın geldiği son nokta şu halde görmüş olduğunuz gibi bir çöl görüntüsü. Yani 4.1'e kadar düşmüş durumda. Peki bundan sonra ne olacak? Artık İzmirler su kesintisi tam gün ne zaman yaşayacaklar? Ne yapılacaktı? Neden yapılmadı? Tabii ki onu da konuğumuz aktaracak. Hoş geldiniz. Merhaba. Tereke çanları diyorum. Susuzluk. Başka bir şey demiyorum. Size bırakıyorum. Çanları değil su bitti. Su bitti. Yani gerçekten e, suyumuz bitti. E, %4.1'lere falan yani şu anda hafta sonu %3'ü görürüz. E, Şimdi burada yapılması gereken e, e, bilimsel çalışmalar hiç yapılmadı. Maalesef çok uzun yıllardan beri sırf bugünkü yönetim değil eskiden beri. Yani çok Büyükşehir Belediyesi tarafından. Evet, yapmaları gereken neydi bunlar? Örne önce e, bütün İzmir'de olası su kuyuların yerleri olası potansiyelin potansiyeli ortaya çıkartılması lazımdı. Ne zaman bu şu anda de, de, şeye geldi, gündeme geldi? 15 Eylül'de daha Geçen hafta geldi. Bakın bunların bütün e, suyla ilgili bütün e, İzmir'in nerede neresinde ne kadar su var, neresinde e, yeraltı barajı yapılabilir, nerelerine gölet yapılabilir. Bütün bunların çok çok yıllar önce ortaya konması gerekirdi. Jeoloji mühendisliği diye bir bölüm var. Gidersiniz ya da jeoloji mühendisi odası diye bir oda var. Gidersiniz onları konuşunuz ve bunları yaparsınız. İkinci bir olay çok çok kurak yıllarda bu kuraklık bildiğimiz bir kuraklık. 2020 yılında benim evet. mektup yazdım. Yani kuraklık geliyor. Çok büyük bir kuraklık gelecek. Hazır olalım. B ve C planlarını yapalım dediğim bir kuraklık. Şimdi seyircim, merak ediyor. Neden yapılmıyor? Büyükşehir Belediyesi bunları neden yapmıyor? Büyükşehir bir, maalesef belediyesi bilimle pek ilgileri yok. Şu anda e, İSSUD'un yönetiminde hiçbir jeoloji mühendisi yok. Hidrojeolog yok. Bunlar yoksa su bilimi yok. Yani siz şimdi hasta olduğunuz zaman bir tıp doktoruna gidersiniz. E, suda da sorun olduğu zaman sizin gideceğiniz tek merciler jeoloji mühendisleri, hidrojeologlardır. Bunların da olması lazım. İkinci yapılması gereken şey, çok kurak daha yaş kurak günler yaşayabiliriz biz. Onlara hazırlık olması açısından mutlaka deniz suyundan arıtmayla bir kullanma suyu elde etmemiz gerekir ve bütün bunların projelerinde raflarda duruyor olması gerekir. Şu soruyu merak ediyor İzmir'den onu da soracağım ondan sonra yayınımızı bitireceğiz. İzmir'de ne zaman tam gün kesinti başlar? başlaması gerekiyordu daha önceden. Ben Ekim sonunda başlar. Kesinlikle başlar. Ekim çünkü sonunda. Tahtalı bitecek çünkü tahtalı. Şurada 10 milyon metreküp bir su kaldı tahtalıda. Evet. Zaten diğer barajlar boş zaten. E, bitecek. E, o zaman depoları Ekim hazırlamak başlar. gerekiyor. E, zaten hazırlandı zaten çoğu yerlerde depolar artık alınıyor. Evet. Hatta depolarda şey kalmadı. Fabrikalarda yer Ekim sonu kalmadı. diyorsun. Ekim sonu kesin. Tam güne evet, geçeriz çok biz. Çok teşekkür evet. ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet Evet Nisal konuğumuzu duyduk. Uzman konuğumuzu duyduk. Ve bu uyarı yayınlarını da her seferinde de yaptık ama ama tabii ki dediği gibi hiçbir etkili ve yetkili İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden bunlara kulak tıkadığını belirtiyor. Ve Ekim sonunda tahtalı bitti 4.1 önümüzdeki haftada ay e kadar düşecek. Ve Ekim sonunda tam gün kısıtlamaya su kesintisine gidilecek dedi diyelim söz tekrardan İzmir'den sana bırakalım.